Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, UNFPA ve Sağlıkta Genç Yaklaşımlar Derneği olarak insani yardım durumlarında gençlerin ihtiyaçlarına yönelik ulusal bir koordinasyon toplantısı yapıyoruz. Özellikle deprem illerinden gelen kamu, sivil toplum, akademi ve gençlik temsilcilerinden oluşan bir grupla birlikte acil ve afet durumlarında, insani yardım krizlerinde özellikle cinsel sağlık, üreme sağlığı, koruma, eğitim ve istihdam alanında gençlerin ihtiyacını konuşuyor olacağız.
Bu çalıştayda gençler nerede geride bırakıldı onları konuştuk ve yine gelecek krizlerde bunları önlemek amacıyla neler yapmalıyız bunlara açıklık getirdik.
Bu toplantıda eve alıp götüreceğim çok fazla mesaj vardı. Bunların başında genç dostu ortamların azlığı, özellikle afet kriz durumlarında gençlerin bir araya gelebilecekleri, tartışabilecekleri ve kendilerini ifade edebilecekleri ortamlara ihtiyaçlarının olduğuydu.
Halihazırda geride bırakılan gruplardan olan gençlerin ihtiyaçları ve sorun alanları bildiğimiz gibi 6 Şubat Kahramanmaraş depreminden sonra daha fazla derinleşti. Toplantımızın ikinci gününde olası afet durumlarında gençlerin karşılaşabileceği olası riskleri hafifletmek, önüne geçebilmek için bir afet planı hazırladık. Önümüzdeki süreçlerde afet planımızı ve çalıştayın çıktılarını sizlerle paylaşıyor olacağız.
Bundan sonraki amacımız da bu oluşturduğumuz savunuculuk takvimini uygulamak ve kamu kurumlarıyla, sivil toplumla gençlerin gelecekteki insani kriz durumlarında geride bırakılmaması için önlemek amacıyla neler yapabiliriz bunu planlamak olacak.